Çiftçi kayıt sistemi için başvurular son gün 31 Aralık. Erzurum İl Tarım ve Orman Müdürü Alparslan Kenger'in Erzurumlu çiftçilere hatırlatmaları oldu. Detaylara bakalım. Tarımsal faaliyetlerin kayıt altına alınması için kuruldu. Tüm çiftçilerin kaydolması ise oldukça önemli. Çiftçi kayıt sistemine son kayıt tarihi 31 Aralık 2024. Erzurum'da 39 bin bitkisel üretim ve 42 bin hayvancılık işletmesi bulunuyor. Tüm bu tarımsal faaliyetlerin kayıt altına alınması için de çiftçi kayıt sistemi kuruldu. Sistem Tarım ve Orman Bakanlığı ile çiftçiler için büyük öneme sahip. Erzurum İl Tarım ve Orman Müdürü Alparslan Kenger, sisteme kayıt için son günün 31 Aralık 2024 olduğu hatırlatmasını yaptı. Kenger, başvuruların E-Devlet uygulaması üzerinden yapıldığını belirtti. Ancak E-Devlet üzerinden yapılan işlemlerde çiftçilerimizin işlemleri tamamlanmadan yarıda bırakılabilir. Buna dikkat edilmelidir. Konuyla ilgili kurumumuz sosyal medya hesapları üzerinden videolu bilgilendirmeleri paylaşıyoruz. Kenger, çiftçilerin il ilçe müdürlüklerinden de bilgi alabileceklerini belirtti. ÇKS için ilk kez başvuru yapacak ya da daha önce başvurusu bulunup da arazi bilgilerinde değişiklik olan çiftçilerin başvurularını ilçe tarım ve orman müdürlüklerine yapmaları gerekiyor dedi.